Evet dostlar, yeni bir günle Farming Simulator'ın yeni bir bölümüne hepinize selamlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Farming Simulator'da kanola ekmeye karar verdim. Zaten bir tane tarlamda şu anda mevcut olarak ekmiştim video dışında. E, haritadan da göstereyim sizlere hemen. Mesela bak burası yeşil olarak gözüküyor. Videomuza başlamadan bir like atmayı, aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bildiğiniz zil etkinleştirmeyi unutmayın diyorum. Hızlıca abi videomuza geçelim ve tekrardan kulaklığımı da takayım ben. Hemen abi şöyle gidelim, diğer tarlamıza da kanolyamızı ekelim. Kanolya da gerçekten getirisi çok fazla olan bir şeymiş. Hemen e, onu da göstereyim dostlar sizlere. En az üç bin lira bir fiyat etiketi var. Yani en az üç bin değil de üç bin liraya yakın. Ben nereye gittim ya? Fiyatlar en üstte. Bakın iki bin üç yüz, iki bin altı yüz, iki bin dört yüz, iki bin üç yüz, e, iki bin dokuz yüz falan filan böyle böyle üç bin liraya yakın bir fiyatı var. Hatta buğdaydan ve mısırdan da biraz daha pahalı diyebiliriz. Gerçekten bunların üçünü toplu bir satış yaptığımızda gerçekten çok çok büyük bir miktarda para elde edeceğimize eminim. O yüzden abi ekim işlemlerine hızlıca başlayalım. Bu tarlayı da dostlar e, video çekerken ekmek istedim. Zaten diğer tarlayı video dışında ekmiştim. Burası da video içinde olsun istedim. Şunu şuradan çekelim. E, birbirine çarpıp sorun üretmesin. Yapay zeka şoförlerini artık beddua etmekten sıkıldım. Yani yeter artık. Yine bir reklamımız gelmiş. Onu da izleyelim. Bir sonraki bölümde de bize gerçekten çokça para lazım olacak. Ve bir info daha vermek istiyorum. Belki de önceki bölümlerde söylemişimdir. Bu kanalda çok yakında bir video sizi karşılayacak sevgili dostlar. Onun da e, ipucunu şimdiden vereyim. Bunu götürmeyelim. Bunu ilk önce zaten burayı biçeceğiz. Bunu gidelim abi, şöyle bir kenara koyalım. Malzemelerimizi ayarlayayım ben hemen sevgili dostlar. Diğer tarlamız ekiliyor hala. Çok az kalmış. Bu da tarlayı bitirmek üzere. E, koyunlarımızın yeşil balyaları dolu. Çok dolu. Mesela bak bunun yaptığı gibi. Kaldırıyor ufacık geri gidiyor, sonra tekrardan gidiyor. Bunu yapamıyorum yani, o sorun. O ufacık yeri de sürme. O ufacık yeri sürmeni istemiyorum sen, tamam mı? Götür abi şunu. Düzgün bir yere koy. Ben şu tarlaların büyümesini bekleyeyim sevgili dostlar. Bayağı bir uzun sürecek. Şimdi şunu da bir kenara park edelim şunların yanına. Bu malzemeleri bir ara tutmamız gerekiyor. Ee, bu kanolyadan da elli altı bin falan, e, elli altı bin ton mu oluyor bilmiyorum. Onun elli altı tondur belki de. Yani şöyle göstereyim hemen haritadan. Silomuza gelelim. elli altı, elli iki ve bu da e, elli altı falan o civarlarda olmasını istiyorum sevgili dostlar. Dostlar ben bu tarlanın büyümesini bekleyeyim. Hemen geliyorum. üç, iki, bir. Dostlar, dostlar, dostlar büyüdü, büyüdü. Bir çeri verip bana acil. Heh. Bir bakalım bakayım. Bismillah, inşallah zarar etmeyiz. Evet, oluyor. Aa, bu da aynı kalanlar buğday gibi bir şey. Çok iyi.
Ee, abi ben bir şey yapmak istiyorum. Bu diğer tarlamız hala büyüdü mü? Yok. Tamam. Ben o tarlayı bir de gübrelemek istiyorum. Oradaki verimi daha da arttırmak için. Buradakine gübre e, atamadık maalesef. Çünkü gübremiz yoktu orada. Şöyle bir tur abi gel bakayım aynen. Bunu biçeyim biraz. Bunun da bir heyecanına varalım. Ondan sonra otomatik pilota veririz. Allah belasını versin otomatik pilotlarında zaten. Ondan sonra onları sürer. Ben de bu karşıdaki tarlayı gübrelerim. Umarım çok büyümez. Ah, şuraya alamadık. Dur bir dakika. Şunları tamamdır. yüzde yirmisi doldu. Aa, bunun verimi az mı ya yoksa? Neyse bakacağız. Şunu bir ilerlet. Ee, sürsün bakayım. Sür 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 sür. üç tanesini alıyor. Sanki üç tane sıra var. bir, iki, üç onları alıyor gibi. Görüntüsü o şekilde. Otomatik pilot sür. Aynen abi. Bakın şimdi. Gübrelenmiş şey zaten hemen anlayacaksınız dostlar. Bakın kararıyor toprak. Bakın. Yani bunun yararı daha iyi oluyor. Bunu yapacağız yani. Gerçekten oyunda duydum bunun adını da. Hiç daha önce oynadığım Farming Simulator on dört, Farming Simulator on altı ve on sekizi de bir keresinde oynamıştım telefondan. Hiç ekmedim yani bunu. Bugün ekiyorum yani sizlerle beraber. Çok değişik bir şey yani. Ama bayağı da bir getirisi varmış yani. Tonu e, üç binden falan gidiyor. Abi biz bunu buradan otomatik pilota verelim. Gidelim biçerimize bakalım. O ne durumda? Tamamdır, bu tarla bitmiş ve yüzde kırk beşi dolu. Buğday ve mısır ektiğimizde yüzde elli, yüzde altmış falan doluyordu yani bu tarladayken. Bunun verimi mi az acaba? Ya da gerçekten bu daha da mı çok sarardığı zaman verim yapıyor? Şu anda çok değişik sorular var dostlar kafamın içinde. Bu tarlayı da bekleyelim biz. Şöyle abi gidelim köşeye, yerine çekelim bunu. Şimdi bu tarlamız da artık büyüdü. Hemen abi makinemizi çalıştıralım ve işimize başlayalım. Bu biçerin deposu umarım bu tarlada dolar. Ve diğer tarlada dostlar bir ben A F K kaldığım için oyunda şöyle bir saçmalık olmuş. Hemen göstereyim onu da sizlere. Bayağı sinirim bozuldu ona da. Bakın. Bu ne abi? Yani şurada birbirine çarpışmışlar, uyarı veriyor. O sırada burası büyüyor. Sonra onu çekiyorum ve baştan burayı sürüyor. Gidelim abi, bunu da tarlaya götürelim. Gerildim iyice. Psikolojim bozulmaya başladı dostlar bu oyunu oynarken artık. Ama serimiz de çok güzel ilerliyor. İzlemelere ve gelen yorumlar da gerçekten hoşnut ediyor beni. Şunu da yanına koyduk. Biçerimize tekrardan gelelim ve ben süreceğim abi. Bırak bakayım sen bunu bana. Senin zekan buna yetmez.
Aynen abi. Dön abi bir tur. Depomuz da iyice dolmuş. Hemen abi bu e, ben fullerim herhalde. Tek bir seferde burası fullenecek. Seks, bakın e, yüzdesine. seksen altı. doksan iki olur muhtemelen. doksan bir oldu. Bir tur daha. Şöyle abi gidelim. Bari burada fullensin. Traktörü git gel yapmak istemiyorum. Evet, yine fullenmedi. Traktörü getir ya. Koy yanına. Doldur. Ha, bu da siyahmış. Oha. Tamamdır. Sen git bakayım şimdi. Sen yine buraya geleceksin. Sen o yüzden şuradan başlatalım ve geldiğinde kendini buraya park et. Ee, sen bunu depola, bir yere satmıyorsun, tamam mı? Devam et sen. yüzde on bir içinde kalmış. yüzde yirmi ya da yirmi beşi dolabilir. yirmi dördü doldu be. Tüh, yirmi beş olmadı. Neyse. Bunu da e, şunu e, kapat abi aleti. Biçerimizi alalım. Diğer tarlamıza götürelim. Çünkü orası ilk önce büyüyecek yer olan orası. Gidelim abi, oraya koyalım. Bu tarlayı hem sürsünler hem biçsinler. Biz de o sırada kapanışımızı yapalım. Sevgili dostlarım, Farming Simulator'da kanala ektiğimiz bölüm umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.